Hayır.
Hayır abi. Sakın bu evden ayrılmayı aklından bile geçirme. Bu eve tekrar gelebilmek için çok çabaladım. Bir yere gidemezsin. Ayrıca bu evden giderek bir fedakarlık yapmıyorum. Buna Tapasya ile beraber karar verdik. Bu sana özel yaptığımız bir şey değil. İnan bana bu Tapasya ile benim evliliğim için de daha iyi olacak.
Evet anne. Doğru söylüyor. Bu ailedeki kimsenin verdiğimiz bu karardan dolayı memnun olacağını sanmıyorum. Ama her gün İçça'nın böyle sıkıntı çektiğini görerek yaşayamayız anneciğim, lütfen anla. Bu şekilde üzüleceğimize gitmemiz daha iyi. Onlardan uzakta yaşamamız gerekiyor artık anneciğim. Lütfen bizim için dua et, olur mu? Dördümüzün de huzurlu bir hayata ihtiyacı var.
Dualarım her zaman sizinle birlikte olacak. Ama evimiz paramparça. Ve elimden de hiçbir şey gelmiyor. Bu korkunç bir şey.
Anne, bu ailenin parçalanmaması için bir çözüm. Benim abimden ve bu evden biraz uzaklaşmam gerekiyor. Benden sonra gerçeğin farkına varacaktır. Ve her şeyi anlayacaktır anne.
İçça, sen de bir yere gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. Sen bu evin gelinisin. Ve bu ailenin bir parçasısın.
Siz bir karar verdiyseniz ben ne yapabilirim ki?
İçça, evliliğindeki ilk gecede sana bir söz vermiştim. Bu evliliği kurtaracağımı söyledim. Sen bana nasıl tokat atarsın? Evliliğini kurtarabilmek için bana yalvararak döneceksin. Ama sen ve Veer benden özür dilemediğiniz sürece bu kapıdan ayağımı bir daha asla içeri atmayacağım, göreceksin. Evliliğinin yürümesi için bana ihtiyacım var ama seni affetmem için çok yalvaracaksın. Ama şu kaderin cilvesine bir bak. Artık yollarımız ayrılıyor İçça. Kendine iyi bak, olur mu? İçça. Umarım iyi olursun. Umarım evliliğinde çok mutlu olursun.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।